Selamünaleyküm kardeşlerim. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Rabbimden hepinize sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Her şey hakkınızda hayırlı nasıl neticelenecekse o şekilde olsun. Evet, Trabzonspor bir açıklama yaptı. Bu açıklamada, K A P açıklamasında Fatih Tekke'nin ücreti ve teknik heyetin, daha doğrusu Fatih Tekke ve yardımcılarının ücreti bildirildi. otuz milyon lira. otuz milyon lira yani futbolda teknik adamların aldığı ücretlere göre e, son derece normal, son derece doğal, son derece e, düzgün bir rakam. Hatta Trabzonspor Teknik Direktörlük makamı için e, az bir rakam. Yani onun için bunu eleştirebilecek, buna söylenebilecek bir söz yok. Yani yıllık Fatih Tekke yardımcılarıyla birlikte yedi yüz yedi yüz elli bin dolar falan e, uygun bir rakam. Ben onda değilim. Fakat orada bir ifade var. Şenol Güneş'le sözleşmemiz karşılıklı olarak feshedilmiştir ve hocamıza tazminat ödenmeyecektir diye. Yani Şenol Güneş'in tazminat ödenmeyecek olması normal. Çünkü Şenol Güneş Trabzonspor'dan zaten ayrılacak olsa bile e, tazminat alacağını ben düşünmüyorum. E, artı ondan ziyade Şenol Güneş zaten sizle devam ediyor. Teknik direktörlük koltuğundan, makamından ayrıldı ama hocamız şu anda Trabzonspor'da bir koordinat, yani koordinatör olarak görev yapıyor. Fakat yönetimi burada bir şekilde, şu şekilde daha doğrusu eleştiriyor. Eleştirilerimize de hemen kıl kapmayın ya Allah aşkına yani. Biz insanız, bir fikrimiz var, fikrimizi paylaşacağız. Kaldı ki gazeteci ve spor yorumcusu olarak biz eksik gördüğümüz yeri kendi aklımızca söyleyeceğiz. Ha, uygularsın, uygulamazsın, o senin bilecek olduğun iş. Ama eleştirilere alınganlık göstermeyin. Yani herkes her şeyi sizin gibi düşünmek zorunda değil. Ve herkesin sizin yöneticilik göreviniz var. Sizin efendim e, ne bileyim teknik adamlık göreviniz var. Kimilerinin futbolculuk görevi var. Kiminin taraftarlık görevi var. Kiminin gazetecilik, kiminin spor adamlığı görevi falan filan. Eksik şu. Yani koordinatör. Şenol Güneş hocamız koordinatör. Ya bir doldurun altını ya. Altını bir doldurun. Ha bana sorarsanız Şenol Güneş e, yani Çok uzun süreli bu kulüpte bu görevde devam eder mi? Bu konuda kafamda soru işareti var. Ama ben kim ne söylerse söylesin Şenol Güneş'in o kulüpte daima var olmasını isterim. Şenol Güneş'in Trabzonsporluğunu, Şenol Güneş'in Trabzonspor'a kattıklarını, Şenol Güneş'in ee, bu kulüp için bir koruyucu olabileceğini, koruyucu bir güç olabileceğini, bilgisini, birikimini kimseyle tartışmam. Şenol Güneş eleştirebilirim. Şenol Güneş'in şu yanlıştır derim. Şu karakterini beğenmem diyebilirim. Böyle bir e, bana göre işte onu öyle değil böyle yapması lazımdı diyebilirim. Teknik adamlık olarak kendisi artık bu işi tamamlamalı diyebilirim. Hayır devam etmeliydi diyebilirim. Bunlar farklılık gösterir ama Trabzonsporlu, Trabzonspor kulübünde olması halinde o kulübü koruma anlamında e, ondan asla şüphe duymayacağımız ve orada koruyucu bir e, güç olarak durmasının faydalı olacağını, Trabzonspor'a bugüne kadar çok büyük şeyler kattığını kimse inkar etmemeli, edemezdi. Ama Şenol Güneş'in yani bence bugünkü K A P açıklamasında hocamızla göre yollara ayırdı, kendisine bir tazminat ödenmeyecektir demek yerine başka bir açıklamayla Şenol Güneş işte teknik adamlık görevinden ayrılmasının ardından şu göreve getirilmişti. Örneğin Trabzonspor Kulübü Genel Koordinatörü veya kısmi koordinatörü neyse adı ve yetkileri de şudur, şudur, şudur diye bir açıklama olsa bence çok daha mantıklı olur. Yani havada bir Şenol Güneş dolaşıyor ortada. Yani bu hocamızın kimliğine de bana göre zarar veriyor. Bu doğru bir şey değil. Bunu bir an önce kamuoyuna Şenol Güneş'in e, genel yetkilerini, belki şunu diyeceksiniz, yani profesyonel futbol şube sorumlumuz. Bak, bunu benim en çok Şenol Güneş için istediğim ve arzuladığım da budur. Şenol Güneş şu anda Trabzonspor'un profesyonel futbol şube sorumlusu, profesyonel olarak ama. Olabilir. Ama burada bir e, net açıklama bekliyor kamuoyu. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söylüyor. İşte Fatih Tekke ile e, dört buçuk yıllık falan anlaşma yapıldı. Yeni bir yapılanmaya girildi diye. E, ben bunun bilinçli bir yapılanma olduğu düşüncesinde değilim. Burada size katılmıyorum. Yani Fatih Tekke'nin göreve gelmesi, gelmemesi farklı şeyler. Bence burada Fatih Tekke e, isteyenler ve istemeyenler var. İstemeyenler Fatih Tekke'nin göreve gelmesini bu zor sürecin altından kalkamaz. En azından Fatih Tekke ismi de e, gündemden kalkar, alternatif olmaktan kalkar diye Fatih Tekke'ye evet diyenler var.
Ha, çoğunluk olarak Fatih Tekke'yi isteyenler e, onu taraftarın ve camianın çok seviyor olmasından dolayı istediler. Yani Trabzonspor'a Fatih çok faydalı olacak, çok büyük işler yapacak düşüncesinden ziyade yönetim için konuşuyorum. Düşünce şu: Fatih Tekke'yi bugün kamuoyu çok istiyor. Fatih Tekke'yi istediği için biz taraftarın ağzına bir parmak bal çalalım. Kendimizi kurtaralım. Yani bize yönetime gelebilecek tepkilerin önüne geçelim. Bu sağlıklı bir yaklaşım değildir. Ayrıca yönetim Şenol Güneş'i görevde tutarak ee, şunu hedeflemiştir. Şenol Güneş'in de bu şehirde çok büyük sevenleri, hayran kitlesi ve bir e, şeysi var. Lobi gücü var. Onları da darıltmamak adına Şenol Güneş'i de görevde tutalım. Yani bu arkadaşlar açık ve net insan olalım. Açık ve net. Yani ne kadar yok biz çok büyük yapılanmaya gittik, karar verdik, yapılanacağız falan. Bunlar söylemle değil, eylemle olacak işler. Bir yıl sonra sağ sak yaşarsak konuşuruz. Yani öyle Ali Veli Cengiz oyunları, inanın samimiyetsiz yapılan her şey bu kulübe, sadece kulüp olarak değil toplum adına da konuşursak toplumumuza zarardan başka bir şey getirmiyor. Samimiyetsiz söylemler samimiyetsiz insanları sayısını daha çok çoğaltıyor. Samimiyetsizlik gençliğimizin önünde örnek teşkil ediyor. Bu sefer samimiyetsizliğe herkes başvurmaya başlayınca nasıl bir toplum olduk da bu hale geldik diyoruz. Çünkü her şeyimiz bir algı üzerine, bir samimiyetsizlik üzerine. Şenol Güneş'in göreve gelmesi de, Fatih Tekke'nin göreve getirilmesi de bana göre bir projeden ziyade, yani Trabzonspor'u kurtarma adına, kurumsallaşma adına yapılan bir bilinçli, programlı bir projeden ziyade yönetimin günü kurtarma, yani kendini hedef olmaktan çıkarma adına attığı iki adımdır. Yönetim adına kendini hedeften çıkarması adına doğru adımdır. Bak kendisi adına. Ama Trabzonspor'un âli menfaatleri için doğru adım olması bence bundan sonra kurumsallaşma adına yapılacak gerçekten bir işleyiş, bir yapı, bir icraat makamı veya bunu bu yapıyı genişleterek gerçekten herkesin sorumluluk, görev ve yetki çerçevesine karışılmadan onlara çalışma şansı verilip verilmeyeceğine bağlı. Yani bu planlı programlı bir yapı değil, yönetimi kurtarmaya dönük bir atılmış adımdır. Ama bunun adı Trabzonspor'da projeye çıkmıştır. Ha inşallah Trabzonspor bundan fayda görür.
İnşallah fayda görür. Ben bu konuda kafamdaki çekinceleri daha önce sizlere söylemiştim. O nedenle bu konuya çok fazla daha girmeme gerek yok. Çünkü yönetimler samimi olması lazım. Ha yönetime şunu söyleyeyim. Bu tür şeyler yani kendinizi kurtarmak için Fatih Tekke'yi toplum bugün çoğunlukla istiyor. Özellikle genç taraftar grubu çok istiyor. Hadi Fatih'i getirelim, taraftarı susturalım. En azından bize karşı gelecek olan tepkilerin önüne geçelim. İşte Şenol Güneş'in de çok ağır bir şehirde çok ağır bir lobi gücü var. Onları bize muhalefet olmasınlar diye hocayı da görevde tutalım. Doğru, güzel düşünmüşsünüz. Ama bunlar gelip geçici şeyler. Burada kalıcı olarak yönetimler bunu daha önceki yıllarda, doksanlı yıllarda, seksenli yıllarda, iki binli yıllarda ben çok yaşadım bunları, çok gördüm. Bu tür taraftarı e, ağzına bir parmak bal çalıp yönetimi hedeften kurtarmaya dönük hemen hemen bütün yönetimleri gördüm. Özellikle de Mehmet Ali Yılmaz Bey zamanında, Allah rahmet eylesin. Bu tür hamleleri çok gördüm. Bunlar hiç işe yaramadı. Günü kurtardılar ama gelecek kurtulmadı. Yanlış yoldasınız. Bana bunu altı ay önce veya sezon başında, mesela örnek veriyorum. Geçen yıl Mayıs ayında, Haziran ayında deseydiniz ki bizden kimse şampiyonluk beklemesin. Biz Şenol Güneş'i örnek veriyorum sportif direktör ya da genel menajer yapıyoruz. İşte yardımcılığına da şu eski futbolcumuzu getiriyoruz. İşte bilmem şu birimi kuruyoruz, onun başına bu e, spor adamını getiriyoruz. İşte teknik direktörlüğe Fatih Tekke'yi getiriyoruz. E, Fatih Tekke hocamız da işte e, yanında yardımcıları şunlar şunlar olacak. İşte başka bir birim daha kurduk. Bu şekilde bir profesyonellik, yani bunu bir proje olarak açıklayıp hedef olarak taraftar. Bugünkü olay spontane, yani günlük gelişmelere göre ortaya çıkan durumdur. Fatih Tekke'nin gelişi de Şenol Güneş'in bir başka göreve e, ikna edilmiş olması da. Bunlar doğru şeyler değil. Bunu niye anlatıyorum? Ben yönetimi yermek için değil. Ben her zaman söylüyorum. Trabzonspor ta ilk günkü videomdan beri Ertuğrul Doğan'ın da yönetiminde başarılı olmasını isterim. Çünkü Trabzonspor'un başarısıdır onların başarısı. Ama ben diyorum yapma sevgili başkan. Günü kurtarmaya dönük şeyleri proje olarak önümüze koyma. Bunlar bugün seni kurtarır, altı ay sonra bunlar çok acı şekilde sana geri döner. Yapma. Tecrübe olarak konuşuyorum bunları sana. Daha ne olsun taraftarın istediği Fatih Tekke'yi getirdik. Daha ne olsun Trabzon'un işte e, gerçekten lobisini e, oluşturan eski yöneticilerdir, eski başkanlardır ya da ne bileyim siyasi bir, bir kesimdir. Şenol Güneş gibi bir e, tecrübemizi, değerimizi görevde tuttuk. Tamam. Bunu ama diyemeyeceksiniz. Çünkü herkes şunu biliyor. Bugün siz kendinizi kurtarmak, hedeften kurtarmak için bunu yapıyorsunuz. Plan program dahilinde değil.
Ha inşallah yanılırız. İnşallah hoca başarılı olur. İnşallah Şenol Güneş gerçekten tam böyle önemli özellik ve görevlerle donatılır. Ya bunlar lafta ve kağıtta kalmasın istiyorum. Ya benim derdim, sıkıntım bu. Yoksa benim ne Trabzonspor yöneticiliği ne Trabzonspor'dan bir beklentim falan kulüp olarak yani. Böyle bir şeyim yok ya. Beni tanıyan bilen biliyor zaten. Trabzonspor'dan bir beklentim olsaydı hepinize yağ çekerdim. <laughs> Meslek hayatım boyunca hiç kimseye yağ çekmedim. Yalakalık yapmadım. Çıkarım için konuşmadım. Trabzonspor'un en güçlülerini, en güçlülerini, en güçlü zamanlarında yaptıkları yanlışlardan dolayı acımasızca eleştirdim. Yani Trabzonspor'dan beklentim olsaydı bunları yapmazdım ya. O kadar aptal değilim ya. Halil Şanlı size bir şey söylüyorsa katılırsınız veya katılmazsınız ama art niyetli değil, ön yargılı değil. Gerçekten ne diyor diye bir dinlemenizi tavsiye ederim. Yönetici arkadaşlara söylüyorum. Ha bana katılmak zorunda değilsiniz tabii. Ama ben beklentim olacak şekilde konuşmam. Onu anlatmaya çalışıyorum. Trabzonspor Başakşehir maçı hazırlıklarına devam ediyor. Ben e, Başakşehir maçından sadece bugünlük şunu söyleyeyim. Umutluyum arkadaşlar. Başakşehir maçında umutluyum. Çünkü bazı oyuncuların bu son üç dört haftada ortaya koymadıkları performanslarını şimdi ortaya koyacaklarını, daha yukarı çekeceklerini düşünüyorum. Eğer öyle de olursa, yani o bazı futbolcular bazı performanslarını bundan sonra daha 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 yukarılara çeker, can havliyle oynamaya başlarsa o zaman bir karakter sorunumuz da var demektir. Ben takım içerisinde yetenekten ziyade iş ahlakı, iş karakteri açısından bir sorun olduğunu zaten düşünüyorum ama bunları zamanla konuşacağız. İnşallah Trabzonspor bu haftayı üç puanla kapatır. En azından beklentim benim bu şekilde. Ama bunu dilerim yarın müsait olursam yarın konuşuruz. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim devletimizi, milletimizi, bu güzel milleti, bu necip milleti her türlü tehlikelerden korusun. Kardeşliğimizi, daim etsin. Birbirini eleştirelim ama asla kıracak, hakaret edecek boyutlara taşımayalım. Bunu özel yaşantımızda da, ikili görüşmelerimizde de ya da bir toplumda konuşurken de bunlara dikkat edelim. Ne diyeyim başka? Hayırlı Ramazanlarınız olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.